Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size on üç on dokuz Temmuz tarihleri arasındaki yükselen koçlar ve koçlar için haftalık burç yorumlarınızı yapacağım. Güzel haber, büyük büyük olaylarımızın olmadığı bir haftadan e, geçiyoruz. Şimdi bu hafta Venüs-Juno üçgeni gerçekleşecek. Bu sizin üçüncü ve yedinci evinizde. Juno'ya normalde ruhsal eş denir ama ben Juno'yu ruhsal tekamülünüzde karşılaştığınız kişiler olarak değerlendirmeyi daha çok seviyorum. Dolayısıyla üç yedi aksında gerçekleşecek olan bu üçgen size kardeşleriniz, kuzenleriniz vasıtasıyla tanıştığınız kişilerin rehberlik edebileceğini gösteriyor. Kadın figürlerinden destek alabilirsiniz. Bu hafta ilişkilerle ilgili olarak şanslı olduğunuz bir haftadasınız. Fakat aşk evinizin yöneticisi Güneş'in Jüpiter ve Plüton'la bir karşıtlığı olacağı için aşkla, ilişkilerle ilgili konularda biraz ego, kibir, güç savaşına girmemeye özen gösterin. Özellikle de aile büyüklerinizle olabilir, patronlarınızla olabilir. Bu hafta birazcık gerginlikler yaşayabilirsiniz. Haftanın en önemli sınavı ne kadar kibir yapıyorsunuz, ne kadar gurur yapıyorsunuz, ne kadar takıntı gösteriyorsunuz. Özellikle kariyer alanında çok fazla hırslanabilirsiniz. Birilerini baskı altına almak isteyebilirsiniz, manipüle etmek isteyebilirsiniz. Unutmayın ki bu haftaki sınavınız bu olacak. E, bu kadar retro gezegen varken testten geçtiğimiz çok aşikar. Dolayısıyla bu sınavı kolaylıkla atlatabileceğinizi düşünüyorum. Mars-Kiron kavuşumu gerçekleşecek birinci evinizde sağlığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle fiziksel sağlığınıza, işte yaralanmalara, başla ilgili problemlere, sakarlıklara, sakatlıklara çok fazlasıyla dikkat etmenizi tavsiye ederim. Genel sağlık durumunuza baktığımda, yani sağlık evinizin yöneticisi Merkür direkt pozisyona geçtiği için sağlıkla ilgili problemlerinizin yavaş yavaş biteceğini söyleyebilirim. Dediğim gibi bu hafta olay yok. Dolayısıyla bu hafta yorumlar kısa olacak. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.